Burada bir tane daha tabak var.
Az kalsın şeyin
Fare.
Burada bir fare daha.
üzerine atlayacaktım.
Aa, şunu devirdim.
Aynen iyi yaptın.
Boşmuş.
Ben şu fareyi bırakmaya gidiyorum.
Mehmet bence bunu şey yaz ya. Discord'umuza yazarsın. Çok iyi bir sormuş.
Bir şey söyleyeceğim. Saat çalıyor.
Hiç olmaz.
Nasıl ya?
Basamadığı sürece hiç çıldırmıyor.
Göreceksiniz şimdi.
Bir dakika bir dakika.
Daha giyelim mi?
Ben niye gidiyorum ya buraya?
Neredesiniz? Neredesiniz? Ben tek başımayım.
Ben de korkuyorum şu an.
En üst kattayım. En üst kattayım.
Fareleri koyduğumuz yerdeyim şu an.
İmdat. İmdat. İmdat.
Kendine gel.
Fareler kaçtı.
Ne?
Fareler kaçtı.
Ne?
Ben. <chuckles>
Merida şaka yapıyorsun. Merida. Bu ışık görüyorum.
6 tane fare var şu an.
Kim o?
<chuckles>
Oh! Ve komik fare şaka değil.
Kaç tane vardı?
Şu an toplam 7 tane olması lazım.
Ne bileyim kaçtı sandım ben. Allah Allah şaka yapmadım yani.
Merida neredesin?
Vallahi Meyda kalbimi benim etti.
Fare.
Aşağıda birisini görüyorum. Işık görüyorum.
Yanlış görüyoruz.
Bak bak. Merida.
Efendim.
Aşağı atlıyorum.
Atla atla.
Atladım.
Tamam.
Arkadaşlar açmadığımız yerler var galiba.
Neredesin? Ya bir ışık geliyor ama.
<chuckles>
Ben değilim ha.
Ha, of, Merida buradaymış tamam. Ödüm koptu ya.
Yukarıda şey fare var mı acaba?
Kilana bir dakika bir dakika.
Ya ben
Kila anahtarından şey açar mısın? Meyda bu tarafa gelir misin?
Molly burada. Molly orada bir yerde.
Sen Meyda değilsin. Meyda! Meyda!
sen Merida'dayız.
Şimdi bu.
Şömine'deyiz Merida.
Ya bir dakika ben yukarılarda bir şey bakıyorum ya. Ne oldu? Çok mu önemli?
Ben...
Gel seninle şurada bir şeyler yiyelim gel.
Evet çok önemli. Bak ben özledim seni.
Molly burada bir yerdeydi. Dur.
Molly'yi çağırma.
Biz seni görüyoruz Merida.
Molly.
Molly'yi çağırma. Sevmiyorum kadını.
Beni yalnız bırakmayın.
Heh gel.
Geldim.
Gel benimle.
Geliyorum.
Ne oldu? Nereye?
Heh,
Hatta gidiyoruz.
Bende hiçbir anahtar yok ki.
kiler var sende.
Aa, varmış.
<laughs> Köpeğe bilsene.
Ben de gireyim. Bekleyin ya siz niye beni
Gel gel.
Fare var, fare var, fare var, fare kaçıyor, fare kaçıyor.
sevmiyorsunuz?
Tamam kaçma artık.
Nerede ki?
Bak geliyor.
Ha gördüm.
Oo ne kadar çok jeneratör var burada.
Ben bu fareyi koymaya gidiyorum.
Diğer anahtarıyla açsana şurayı. Şurayı aç böyle git.
Ben mi?
Evet.
Evet evet. Gel biz de seninle buraya gidelim.
Başka açacak yer.
Ne?
Karasavasc.
Ben aşağıdayım ben.
Gelsene. Abi gelsenize.
Geliyorum bir dakika. Jeneratörleri koydum. Kimse jeneratör almamış anlaşılan.
Şömineyi bulamıyorum.
Ya bak kapı kendi kendine kapanıyor.
Tam buldum.
Merhaba.
Kadın mı? Önden bir şey koştu.
Merhaba.
Hah, gel gel.
Bu kapıyı niye kapatıyor biri?
Bak kapı kendi kendine kapanıp açılıyor.
Bu mu?
Hayır hayır bu. Neyse gel gidelim.
Hadi gidelim.
Önden gider misin?
Gideyim. Burada fare var mı?
Teşekkür ederim.
Yok.
8 tane fare oldu galiba.
Evet.
9 tane. Bir tane bulmamız lazım.
9 tane mi oldu?
Bir tane tabakta yok mu? Şeyde ağacın yanında.
Evet var. Evet evet.
Konakta. O zaman şimdi sigorta yığmaya başlayalım.
Yok, fareyi bulalım ondan sonra biz hatırlıyoruz.
İyi de fareyi bir kişi bulacak.
Tamam bir bulsun da.
Sigorta daha önemli.
Ha evet, bütün eşyaları toplayın bir kişi de fare ver. Mantıklı.
Kiler neredeydi? Orada bir sürü sigorta var.
O dümdüz koridor var ya o tarafta.
Ama şu yemekleri de şöyle bırakalım da bir dakika.
Ben elime bir tane tabak alıyorum.
10 tane yemek olması lazım.
Efendim?
5, 6, 7,
Elime bir tane tabak alacağım ben.
Tamam.
7, 10 tane tabak yapalım bir oraya.
Bol bol tabak alın arkadaşlar. Oraya bildiğin kamp kuruyoruz.
Molly'nin üstüne gidiyorum bir de.
Aman Meyda aman.
Meli de kızdırma hanımefendiciğimi. Nerede kadın?
<laughs> Bilmiyorum, aşağıya iniyordu.
Ya nereden iniyordu aşağı?
Benim
Paylaşmak ister misin?
bilmiyorum. <laughs> Kayboldum ben.
Dur arkandayım arkanda.
Ulan senden korktum ya.
Bak yanımda.
Kaybolmadın arkandayım.
<laughs> Şurada şey var. İlk yardım kiti de ama bak burada işte bana gelip duruyor bu.
Nerede?
Arkamdaki merdivenlerden iniyor.
Ha, kimin arkasındaki?
Buradan buradaydı.
Burada geri dönüyor.
Tamam biz başka taraftan çıkmaya gidelim.
Fareyi buldum aşağı tarafta.
Neyi buldun?
Fare aşağı tarafta.
Tabağın var mı?
Yok, aşağı taraftaki son odada.
Ha,
Kapalı oda.
Olur mı?
ha,
Hı hı. Aşağı tarafta bir tane kapalı oda var. Açabiliyorsunuz tabi. Kapalı kapalı sadece.
ha, okey.
Nerede ya?
Senin elinde tabak var mı? Aldın mı fare?
Benim elimde yok. Yok, hayır. Last Token.
Hangi kapı? Bana gösterir misin?
Aldım tabak.
Hani bir tane anahtarı aldığımız yer var ya oyunu başlamak için. O anın bir ilerisindeki kapı. 3, 6, 7, 8, 9.
Gel götür bizi işte.
Tabak.
Hı.
Tamam. 50 kuruş giriş ücreti.
Şurada şurada gel. Gel gel şurada.
Ben git. Ben tabak topluyorum. Ne olur ne olmaz.
Ya beni yalnız bırakmayın kardeşim.
Ya Karasavascı gitsene.
Tamam hadi gidiyorum.
Hemen oraya.
50 kuruşumu isterim ama.
Ben.
Merhaba. Gel bakalım.
Merhaba.
Koş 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 koş. Koş.
Ne tarafta?
Bu da. Koş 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 koş. Burayı sömürdüm mü? Burayı sömürdüm. Burada sömürülecek bir şey var mı? Yok. Bu da.
Fare nerede?
İleride.
Ha.
Çok şeyin jeneratörün olduğu yer neresiydi?
Hücre anahtarını. Ha.
En aşağı kat. Jeneratörün olduğu yer.
Sen de şuradan jeneratörü al kardeşim. İyi işte böyle.
Son jeneratörü aldım bu arada.
Fareyi de aldım. Bakayım başka bir şey var mı?
Tamam, o parayı koyma, elinde kalsın.
Keşke beni bekleseydin.
Yukarı çıkarsın.
Kadının sesi geliyor.
Sen bir savaşçısın. Bu kadının sesi değil, hastanın yoldayım.
Beni imdat. Tam çıktım. Çıkamadım.
Dombili'ye bak sen ne kadar hızlı koşuyor.
Çıktım.
<laughs>
Hı.
Şöminedeyim. İmdat.
Ayin yerindeyim ben gel.
Bismillah. <laughs> Ya çok kötü bir insansın sen. Sen gerçekten.
11 tane jeneratör oldu yeter yani bence.
Ha, bir tane yedek belki patlar.
Ya of. Sen çok kötü bir insansın biliyor musun?
Niye patlasın? Ne oldu? Ne yaptı sana bu?
<laughs>
Ne yaptı?
Ne yapalım ki?
Ne yaptın?
Çok hoşuma gitti. Aa, klip al arkadaşlar, lütfen bir klip alalım.
Ne yaptın?
Klip.
<laughs> Sakinleşmeye çalışıyordum.
Hmm.
Birden önüme çıktı da. Hadi yakın.
Bir dakika bekle, daha tabakları almadık.
13 tane jeneratör oldu.
Fareleri alalım.
Merida. Yapayım mı?
Yapma.
Yapma yapma.
Yapma yapma sakın.
Yapayım mı Merida?
Sakın.
Yapma yapma.
Elini uzak tut o aradan.
Sakın. Sakın.
Tövbe artık.
Beni alır falan sakın.
Merida nerede? Merida sen burada değil misin?
Yok yukarı çıktım.
Hayır kimse o da yok.
Aa, ben sen buradasın diye yapacaktım ha.
Yapma yapma. Ben de fare olacağım şimdi.
Ben sağdan soldan tabak bakıyorum ya orta dışında.
Siz burada kaç tane sigorta yapmışsınız ya? 3, 6, 9, 12 tane var.
Evet bir tanesi çürük çıkarsa diye. <laughs> Patlar filan elimizde kalır.
Heh,
Allah korusun. En istemeyeceğimiz şeylerden biri olur.
hadi gelin artık.
Sağdan soldan yemek arıyorum şu anda. Aa pis. Kullan.
Ben şurada saklanayım.
Aa bir dakika bu da fare var. Kim sayım yaptı? Çok merak ediyorum. Kim sayım yaptı?
Ben.
<laughs> Yukarıda bir tane eksik saymışsın. Pardon fazla saymışsın. Vallahi patlıyorduk ha.
Hı,
Yukarıdaki fareye vurmasaydım.
bir şey olmaz. Aa. Kaç tane var say bakayım. Ben de bir görebilir misin?
Bununla birlikte 10 olacak.
Sen bir say.
Neyse yakmaya başlayınca sayarız zaten.
Sen bir sayar mısın? Yukarı çıkıp.
Yukarıdayım zaten.
Sen bir sayar mısın?
Tamam.
Okay.
Aradan şöyle ikilettirilmiş. Tamam. George 1. Kevin 2. Admin 3. Bu ne be? Kameraya mı geldi? Bakayım. Yok. Kim bana etiketlemiş ya? Ha.
Nurgül ne yapıyorsun?
<laughs> Bekliyorum <laughs> kaderimi.
<chuckles> Sayar mısın bir?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ha,
10 tane mi?
Hı hı.
E nasıl olur? Bizim burada 3 tane var aşağıda.
Ortadakiyle de 10 oluyor. İşte.
Hayır. Nasıl 10? Bak Nurgül'le benim elimde de var.
matematik hocam kim?
Tamam onları saydım.
Ha, öyle o.
Nasıl onları saydın? Nereden biliyordun bizim elimizde olduğunu?
Sen boş boş şey yapmazsın.
Yakıyorum.
<chuckles>
Nogi elinde var mı?
Sigorta yak
Dur.
Ay dur.
Koyuyorum.
koyan sigorta da koysun, ben yakıyorum burada.
Sen hayır ben koydum ilk önce.
Koydum.
Ben niye koymadım?
Sigorta koy.
Şimdi bana gelecek göreceksin.
<laughs>
Sigorta koyun.
Tamam. Kokla.
Koy sen. Gidiyorum ben buradan.
Sen de.
Ben koyup sigorta koysun birisi.
Koydum.
Beni alacak.
Gel gel gel. <chuckles>
Şu an kendimi hiç görmüyorum.
Geliyor.
Nereye gittin?
Gelmiyor. Yukarıdayım.
Neredeyim ben? Ha,
Bilmiyorum. Arkamdasın mı?
Host! Tanrı adına host!
nerede?
Bilmiyorum. Karasavasc nerede? <chuckles>
Şimdi.
Geliyor.
Sesi. Aa,
Lan sıkıştım bir yerde.
Pil dolmasını bekliyorum.
beni alma abla. Abla beni alma.
Bir dolmasını bekle.
Abla beni alma.
Alacak karasavaşçıyı.
Abla beni alma.
Arkadaşlar iki sersemletme kaldı. Pilin dolmasını bekliyorum. Pil bitti. Hadi, hadi, hadi.
Sakinleşmedin mi? <chuckles>
Sen neredesin?
Hayır. Savaşıyorum. Bir savaş ediyorum. Yalnız ismimde Karasavasc yazıyor. Devam kişi yazmıyor. Tekrar hatırlatmak isterim.
<chuckles>
Sigorta koyalım.
Koydum ben zaten.
Ha, koymuş. Ay kafana attı. Kim aldı? Aha, onu almış çok şükür.
Onun bir adı var.
Senin yüzünden.
Ay, Meri de havayı alacak.
Senin yüzünden. Önüme geçemedi.
<laughs> Ben de kıpırdayamadım. Özür dilerim. Aa, kurtarmaya geliyorum.
Ya piç ya.
Geliyorum Meride dayan.
Şöminenin oradayım.
Molly ile özel bir bağım vardı işte. Bak kuvvetlendirdik o bağı.
Ya bırak ya.
Kadın sakin mi?
Sakin sakin koş.
Sakin sakin. Beni aldı.
Ortaya bir tane koyuyorum.
Gel şöminedeyim ben zaten.
Biliyorum biliyorum görüyorum.
<chuckles> Kim yürüyor ya?
Kadın.
Shift'e basar mısın?
Lan yine çıldırıyor bu.
Çıldırmıyor. Işık tutma sakın ona. Ben iyileştir sadece.
Tutmuyor.
Hayır hayır. Şey, tekerlekli sandalyedeki. Ben şuraya bir 22 dakika.
Kadın nerede? Ya dur dur.
Önündeydi. Arkanda. Haberin olsun.
Evet.
Şeytan yiyor beni.
Öldürdün mü?
<chuckles> Geliyorum.
Evet. Kadın nerede?
Arkanda arkanda. Sakın ani hareket yapma.
Gel böyle. Çabuk.
Beni izleyip bana bir bakabilir misin?
Gel gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Gel böyle. Kadın bu tarafta. Arkadaşlar ışık tutmayın da hızlı olmamız lazım. Hadi.
Bir dakika bir dakika. Çıldırıyor çıldırıyor. Beni alacak beni alacak.
Çıldırmıyor. Gel sen hadi. Fare avlıyoruz.
Neredesin?
Yukarı taraftayım. Nerede olacağım?
Bulamıyorum sizi.
İkinci kattayım. Farelerin tarafında.
Bir çıksana dışarı.
Gel bu tarafta.
İkinci katta fare.
Yemek al. Yemek al.
Aa, aa, uf, yemek almayı unuttum.
Fare.
Git aşağı atla yemek al. Çabuk. Aşağı atla yemek al.
Aşağı neresi? Nasıl atlayacağım?
Şuradan.
Hı.
Delikten. Ya da aşağı in yemek al.
Ah, masum çalışmıyor. Bir dakika.
Zil çaldı. Hadi.
Bekliyoruz seni evet.
Ya beni bekleyin. Beni bekleyin. Allah'ını seviyorsanız beni bekleyin.
Bekliyoruz bekliyoruz.
Tamam, aşağı iniyorum şimdi.
Yemek aldın mı?
Evet.
Yemek alıp geri geliyorum.
Tamam in. Beraber inelim hatta gel.
İndim. Hadi beraber inelim.
Gel gel. Kafana indim gel. Buradan yemek al.
Geliyorum. Kadın nerede?
Arkadaşlar hızlı olmamız lazım.
Gel gel. Yemek al sen.
Yemek aldı. Tamam, çıkıyorum şimdi.
Ben yemek gel.
Kadın burada.
Koş.
Gel gel.
Yaparsınız.
Arkanızdan geliyor.
Tamam gel sen. Çık yukarı.
Çıkamıyorum. Ha.
Gel gel.
Bak sana kapı bile açtım. Gel.
Ya
Herkes tek tek girsin buraya.
Açar mısınız? Açıyorum. Açtım.
Önce sen gir. Tamam kapat ardından kapıyı.
girdim.
Al.
Tam bir dakika. Aldım.
Çık.
Tamam.
Açar mısın?
<gasps> Kaçtı bu
Dur dur,
Yok yok.
arada.
fareler var burada bir sürü.
Tamam sen açsana.
Tamam açın çabuk aç aç.
Bunu ben alıyorum.
Koş.
Bir dakika bir dakika.
Kapat kapat kapat. Hemen girip kapat.
Sen koşsana.
Ya gir.
Ben bu tarafta var. Sen kaçacaksın.
Ha, sizde var mı?
Hı hı.
Tamam. Açın kapıyı.
Açtım.
Hı.
Koş.
Çıktım. Tamam.
Tamam. Aşağı atlayın.
<chuckles> Tamam, atlayalım buradan aşağı.
Aşağı atlayın. Herkes aşağı atlasın.
Buradan gidelim. Sen ne ara geçtin ya? Hani?
Açar mısınız?
Değilim. Dur ilk önce ben koysaydım keşke. Tamam. Bas.
Şey nerede? Nurgül nerede? Nurgül'ü yolda kaybettik galiba.
İndim bile. Aa
Nurgül shift'e bassana. Gel koy.
ya lan abi keşke bekleseniz ya. Keşke bekleseniz ya.
Gelecek şimdi.
Keşke.
Gelecek şimdi. Gelecek şimdi. Gelecek şimdi. Gelecek.
Fare koyayım çık, bir fare koyayım çık.
Ben koydum.
Ben koydum.
Kim koydu?
Ben koyamamışım.
<laughs> Ben koydum.
Ben koyamamışım.
Koyun.
Şimdi koy.
Koydun mu?
Geliyor. Evet evet koydum.
Ben direkt şuraya pusarım kardeşim.
Oraya geliyor.
Hiç kimse de kusura bakmasın.
Come to me, Papa. Let's not fight. Come here.
Gelmesin gelmesin.
Geliyor. Hot.
Efsane oyun ama ya. Ne Mami? Mali pardon.
Abi geliyor. Geliyor, hazırlanın.
Bana gelmesin.
Gelmiyor. Bekleyin. Pilim doldurması gerekiyor.
Son iki tane kaldı yapabilirim.
Kapa kapa kapa. Işığını kapa. Işığını kapa. Işığını kapa. Sakın.
Benim kapalı.
Yok, şeyden başlıyorum. Nurgül'den başlıyorum. Arkadaşlar iki defa daha sakinleştireceğim. Pilim dolmasını bekliyorum.
Benim pilim çok dolu bu arada. Ben de sakinleştirebilirim.
Benimki de çok dolu bu arada.
Tamam, ben bir kere daha sakinleştireceğim. Aşağı geldiği an sizde.
Tamam.
Neredesiniz ya?
Yukarı çıkıyorum.
Geliyor. Gelmiyor.
Bir dakika bir dakika bekleyin.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Oyun donuyor bir dakika.
Benim de donum.
Değil mi ya? Oyun kasıyor.
Burası öyle. Arkadaşlar herkes bu tarafta durmasın.
Tek
Ben durayım.
Ben bu taraftayım.
bir şey soracağım. Oyun bir tek bende mi kasıyor?
Yok.
Bende de kasıyor ya.
Bak.
Abi
Sersemlettiğim an aşağı kaç. Bir köşeye çekil.
sunağa gelin. Bir hepimiz bir sunağa gelelim.
Söyleyeyim mi? Ben şey yapabilirim. Kurban olabilirim şu an. İkiniz alırsınız.
Ne olabilirsin? Olabilir.
İkiniz fareyi alırsınız.
Ya kurban olmana gerek yok şu an.
Bitiririz sonra.
Yok bir dakika, ben avlamaya gidiyorum.
Ha gerçi olabilirsin doğru.
Son iki tane kaldı çünkü hemen bitirelim.
Gerek yok arkadaşlar avlamaya. Bu tarafta yok.
Neredesiniz?
Ben yukarıda fare alıyorum.
Ya biri sunağa gelebilir mi?
Geliyorum hemen.
Yukarı geliyorum bir dakika. <gasps> Geldi bana geldi.
Öldün tamam ben çıkabilirim artık burada.
Evet çıkabilirsin.
Seni kurtarmaya geliyorum.
Hı,
Arkadaşlar ikinci katta bir tane faremiz var. Yanlışlıkla kaçtı. Ben onu avlayacağım hemen.
yaparsınız.
Abi çok kasıyor ya.
Kaç arkadaşlar, bu taraflarda FPS düşürme hayvan gibi.
Ben daha en üst kattayım evet.
Tamam ben seni kurtarmaya geliyorum.
İniyorum yavaştan aşağı. Bu tekrar sinirlendi şu an.
Nerede?
En üst katta. Aşağıya iniyor.
Of, birini aldı.
Beni almış. Bir şey soracağım. Bunu daha mı korkunç yapmışlar? Almasını bana mı öyle geldi?
Evet.
Bilmem ki.
Kadın çıldırıyor. Ben de en aşağıdayım.
Bitti.
Hala mı çıldırıyor?
Bitti.
Bitirdim.
Ya.
Kral be.
<laughs>
İşte budur.
Ben.
K-Fighter, teşekkür ederim takip için.
Yalnız çok kasıyor ya.
Şuraya hoş geldin.
Çok fazla kasıyor.
<laughs> Nasıl sürükleniyor? Kaşar kaşar. Çok fazla efekt veriyorlar. Efektler optimizasyonsuz. Bende bile kaşıyor yani. Hoş geldin.
Bu kadar uzun değildi bu ya.
Yo yo izlet diyorlar. Oh. Çarpıl çarpıl ama. Oh. Biraz daha biraz daha.
Ya. Öyle deme şimdi ama.
Üzüldüm şu an biraz kadına.
Evet, Molly'm ya. Canım ya.
Şunun tipine bak ya.
She soul is mine. Her soul pardon, she's değil. <laughs> Çok özür dilerim.
<laughs>
E niye bir şey demedi hala? Ne çarpıldı ha?
Harikaydık. Baya baya kızardı baya.
Hı. Hı.